Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi vadeli işlemler eğitim serimize devam ediyoruz. Yaptığınız o güzel yorumlar için kişisel olarak çok teşekkür etmek istiyorum. Destekleriniz beni çok mutlu etti. Bugün de yine piyasaya yeni giren dostlarımızın faydalanabileceği bir videoyla karşınızdayız. Grafik okumaktan ve grafik okurken dikkat etmemiz gereken bazı detaylardan bahsedeceğim. Biliyorum muhtemelen bu grafik okumaya dair birçok şey okudunuz ama inanın bu kadar da kafa karıştırmaya gerek yok. Bazı temel göstergelerden yararlanmak ve doğru trend çizgileri çekerek trendi takip etmek bizlerin işini görecektir arkadaşlar. Bu arada hala kanala abone değilseniz lütfen abone olup güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizi motive ediyor cidden. Evet arkadaşlar, artık bu panele bayağı alışıksınız. Bu panele dair birçok video yaptık. Neyin ne olduğunu biliyor olmalısınız. Eğer hala kafanız karışıyorsa kartlar kısmındaki oynatma listesini inceleyebilirsiniz. Bu paneldeki her şeyi tüm detaylarıyla anlattım. Öncelikle bu grafik okuma nedir, neden grafik okunur veya göstergeler ne işe yarar biraz bundan bahsedeyim. Burada yapmaya çalıştığımız şey, yani insanların, yatırımcıların yapmaya çalıştığı şey herhangi bir kripto paranın veya bu hisse senedi de olabilir, yani bir malın gideceği yönü öngörmeye çalışmak. Alış bölgelerini ve satış bölgelerini tespit ederek trendin ne yönlü olduğunu ve nereye doğru gittiğini aşağı yukarı tespit edebiliriz. Ona göre de ister spotta istersek de vadeli de işlem alabiliriz. Daha fazla konuşmanın bir lüzumu yok. Direkt panelden anlatayım. Burada hazır olarak zaten Binance'in bir grafiği var. Genel resmi görmek için burayı da kullanabilirsiniz. 4 saatlik, 1 saatlik, 15 dakikalık hatta 1 dakikalığa kadar mumlar mevcut. İşlem alırken Binance'in kendi orijinal grafiğini kullanabilirsiniz. Ama işin biraz daha içine girmek istiyorsanız hemen orijinalin yanındaki TradingView'e tıklayın. Böylece bizi TradingView'a yönlendiriyor. Yani oranın özelliklerinden faydalanıyoruz. Bu da Binance'in güzel bir özelliği aslında. Dilersek TradingView'un kendi sitesine de gidebiliriz. Aynı şey. Şuradan ekranı büyütebilirim. Halihazırda zaten bazı göstergeler var. Bunları kapatayım. Hatta şöyle komple kaldırabilirim arkadaşlar. Şu an Bitcoin grafiğindeyiz gördüğünüz gibi 1 dakikalıktayız ama tabii ki analiz için 1 dakika çok ufak bir süre. O yüzden daha büyük bir aralığa geçelim. Arkadaşlar size şuradan şuraya çizgi çizin, şöyle yapın. Yani teorik anlatmak istemiyorum. Neden çizgi çizildiğini anlatmak istiyorum. Bu çizgiyi çizerek neyi amaçlıyoruz? Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Şuradan fırçayı alayım. Fiyat buralara gelmiş. Evet, zirveyi görmüş ve burada bir satış yemiş.
Yani demek ki birileri burada satıyor. Belki market maker'lar, belki balinalar ve belki de piyasadaki sizin veya benim gibi insanlar. Bunun aslında çok da bir önemi yok. Sonuç olarak burada bir satış var. Ve bu gördüğünüz gibi günlük bir grafik. Yani 4 gün, hatta şurayı da sayarsak 5 gün hep buralardan satış yemiş. Ancak bu düşüşten sonra burada da bir alıcı olduğunu görüyoruz. Yine buralarda bir satıcı olduğunu, buralarda da alıcı olduğunu, yine burada da bir satıcı bölgesi olduğunu söylemek mümkün. Biraz daha aşağı indiğimizde yine burada alıcılar, burada satıcılar, burada alıcılar, burada satıcılar ve burada yine alıcılar var. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Tepeler, bunlara tepe diyoruz. Gittikçe düşüyor. Aynı şekilde dip noktalar da düşmeye başlamış. Yani burada 62.000 seviyelerinde alış yapılırken burada 60.000 seviyelerine, hatta 59.000 seviyelerine düşmüş. Gitgide alış bölgeleri düşmüş. Yine aynı şekilde satış bölgeleri de düşmüş. Yani biz buna düşen trend diyoruz arkadaşlar. Bu düşen trend devam ederse böyle bir çizgi çizebiliriz mesela. Bunun bir düşen trend olduğunu varsayarsak arkadaşlar, şu bölgelerden tekrar bir satış gelmesi şaşırtıcı olmaz. Yine diyelim buradan satış geldi ve buradan da alıcı geldi. Yine aynı şekilde bu kısımlardayken buralara direnç diyoruz arkadaşlar. Biraz temkinli olmak lazım. Yani bir satış gelmesi durumunda telaşlanmamak lazım. Ancak bu sonsuza kadar böyle aşağı doğru mu gidecek arkadaşlar? Elbette hayır. Bir noktada kanalı kıracak. Buna kanal diyoruz. Ne isim verdiğinizin bir önemi de yok arkadaşlar. Destek, direnç veya kanal da diyebiliriz. Bir noktada bunu elbette kıracak. Ama kırmadığı müddetçe fiyatın bu aralıkta gideceğini varsayarız arkadaşlar. Elbette biraz dışlarına çıkmış gördüğünüz gibi. İğne atmış, oradaki likiditeyi toplamış, yani birilerini likit etmiş orada piyasa. Sonra yoluna devam etmiş. Ayrıca illa böyle milimetrik çalışacak diye de bir şey yok. Biraz dışarıya çıkıp tekrar dönebilir. Oradaki likiditeyi alıp, yani piyasayı kandırıp bir bakıma veya ara bir küçük trend yapabilir. Ama şu kısımlar ve şu kısımların alım ve satım bölgesi olduğunu anlamamızı sağlar bu trend. Şimdi bu grafiği biraz daha temiz hale getirelim. Şöyle şunları kaldıralım ve size biraz da TradingView'deki özelliklerden bahsedeyim. Böyle hani çizmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi çizgi kısmı var. Bunun yanındaki küçük oka tıklarsanız bu çizgilerin biraz daha detaylandığını göreceksiniz. Trend çizgisini kullanabilirsiniz. İsterseniz rengini, kalınlığını değiştirebilirsiniz. İsterseniz burada düz böyle kusursuz bir çizgi çizmek istiyorsanız sonsuza uzanan bir ışın çizebilirsiniz. Veya işte direkt kusursuz bir yatay çizgi çizmek istiyorsanız da burada bunları kullanabileceğiniz birçok çizgi çeşidi var. Burada yine başka bir analiz metodu olan Fibonacci var arkadaşlar. Fibonacci destek direnç çizmenin belki de en popüler yoludur. Videonun devamında destek direnci de çizmeye çalışacağız birlikte. Onun altında da yine fırçalar, daireler, üçgenler gibi biraz daha bağımsız takılmak isteyen dostlarımıza yönelik araçlar var. Ama dediğim gibi basit bir fırçayla bile trend yönünü anlayabilmek ve o yönde Analiz yapmak mümkün. Peki bu trendin anlamı ne arkadaşlar? Biz trendi çiziyoruz ama bakın burada paralel kanal seçeneği de var. Milimetrik şekilde ayarlayabiliriz. Yani bunun anlamı ne? Örneğin illa bir işlem alacaksanız, alım satım yapacaksanız bu destek direnç noktalarından oyuna dahil olmaya çalışırsanız çok daha kazançlı çıkarsınız. Yani şansınızı artırmış olursunuz. Bu grafik %100 tekrarlanacak, kendini gerçekleştirecek diye bir şey yok. Piyasada her şey mümkün. Dev iğneler atıp sizi stop edebilir. Bu mümkün. Ama gördüğünüz gibi bu kanalda desteğe geldiğinde ufak bir long açsaydık ve bunu 5 ila 10 gün arasında tutsaydık nasıl karlar elde edeceğimize bir bakın. Kabaca şuradan attığınızı düşünün. %15. Yani bir kaldıraçla bile, yani stop'tan almış olsak bile inanılmaz bir kar bıraktığını görebiliyorsunuz. Size söyleyebileceğim şey, diyelim ki bir kanal çizdiniz veya destek ve direnç çizdiniz. Piyasaya ortadan dahil olmamaya çalışın arkadaşlar. Evet, biraz dirence yaklaşmış ama hala ortaya yakın bir seviyede. Buraları alım bölgesi olarak, yani destek kısmını alım bölgesi olarak, direnç kısmını da satış bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Ama diyelim ki fiyat birden uçmaya başladı. Aya doğru gidiyor yani Bitcoin. Direnci kırması durumunda tekrar bu direnci destek haline getirip, yani aşağıya inip fiyat yukarı çıkma eğiliminde olacaktır. Böyle bir senaryoda da tekrar oyuna dahil olabiliriz. Yani elimizdeki Bitcoin'leri buradan sattıysak ancak düşmediyse, daha da çıkmaya başladıysa ufak bir düzeltmede oyuna dahil olmak mümkün. Bu arada bir günlükte, 4 saatlikte, 1 saatlikte, daha mikro ölçeklerde de trend çizebilirsiniz. Ona göre işlem alabilirsiniz. Bu sizin ne kadar süreli işlemler açtığınıza bağlı. Burada da bir trend olduğunu görüyoruz. Şimdilik aslında Bitcoin'in yukarı doğru gittiğini görebiliyoruz ama bu trendi ciddi bir şekilde kırarsa o halde desteğe kadar yolu olduğunu düşünebiliriz. Ancak arkadaşlar tak diye aşağı inmek zorunda değil. Buralarda da destekler olduğunu görüyorsunuz. Destek neydi arkadaşlar? Daha önce birileri oradan Bitcoin almış. Örneğin burası alıcı bölgesi, burası alıcı bölgesi değil mi? Burası alıcı bölgesi, zaten ana desteğimizle de örtüşüyor burası. Burası da alım bölgesi. Yani buralara şöyle çizgiler çizip, şöyle yatay çizgiler çizip Bitcoin'in buradan kırması durumunda da buralarda ufak böyle geri tepkimeler alabileceğini öngörmek mümkün. %100 çalışacak diye bir şey yok ama temkinli olmak lazım. Daha önceki fiyat hareketlerini yorumluyoruz zaten. Bununla kendimize bir strateji yaratmaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlar teknik terimleri bir kenara bırakıp bu kısımların alım bölgeleri, bu kısımlarında satış bölgeleri olduğunu anlarsanız zaten ona göre temkinli davranabilirsiniz. Trend çizgisinin desteğin ve direncin dışında arkadaşlar hazır göstergelerin olduğunu da bilmeniz gerek. Amacımız daima trend yönünü tespit etmek, ona göre işlem almak. İşte bunu Bizim için yapan bazı göstergeler var. Burada teknik göstergeler kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada onlarca teknik gösterge var. Açıkçası ben birçoğunu kullanmadım bile arkadaşlar. Bunlar güzeldir ama bence kilit birkaç tanenin dışında çok da önemli değiller. Örneğin benim en çok kullandıklarımdan biri olan hacim. Gayet aslında net bir gösterge. Her borsada bunu mutlaka gösterirler. Bu da yine trendin yönünü tespit etmemiz için güzel bir araç. Burada gördüğünüz gibi hacmi gösteriyor arkadaşlar. Büyük büyük mumlar çok fazla artmaya başladıysa, yeşil olur veya kırmızı olur fark etmez. Herhangi bir renkte hacimlerin artması, örneğin ardı ardına kırmızı geliyor veya ardı ardına yeşil geliyor, trendin değişeceğini gösterir arkadaşlar. Burada evet büyük hacimli bir gün olmuş ama sonraki günler kendini dengelemiş. Ardı ardına büyük hacimli günler nerede yaşanmış? Mesela şurada 5-6 gün yeşil gitmiş ve büyük büyük mumlar atmış gördüğünüz gibi. Ardından da inanılmaz bir yükseliş başlamış. Yine burada da büyük mumların çoğu kırmızı. Yani büyük hacimli satışlar yapılmış o dönem. Bunun da grafikte yansımasını görüyoruz. Zaten o günden sonra düşen bir trend içine girdik. Yani hacim göstergesini mutlaka grafiğinizin altına koyun. Hacimin dışında RSI belki de bu piyasada en çok kullanılan göstergelerden biridir. Çünkü gerçekten çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi göreceli güç endeksi anlamına geliyor. Tıkladığımızda tıpkı hacimde olduğu gibi alta böyle bir şey geldi. Otomatik olarak zaten 70 ile 30'un arasına aldı. RSI dediğimiz göstergenin bize yardımı şu şekilde dokunuyor arkadaşlar. Çok fazla satıcı olduğunu veya çok fazla alıcı olduğunu gösteriyor. İşte buradaki 70 seviyelerinin üstüne çıkıyorsa çok fazla alış olduğunun ve bu 30'un altına iniyorsa da çok fazla satışın olduğunu gösterir. Yani bunu da bir destek direnç olarak görebilirsiniz. Aşağı kısımlarda alım yapmak, yukarı kısımlarda da satış yapmak gerçekten mantıklı olabilir. Geçmişte nasıl bir ipucu vermiş bize RSI ona bakalım. Şimdi alış bölgelerine bakacak olursak şu bölgenin çok fazla satıcı içerdiğini görebiliyoruz. Yani bu kadar derin bir kısım göremiyorum şu an. Bu kısmın nereye geldiğine dikkat edin arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi belki de son 1,5 yılın en dip noktası. Aynı şekilde burada da satış ipuçları vermiş arkadaşlar. Burada satmış olsaydık yine burada oyuna dahil olabilirdik şu satışlarla, şuradaki dipten. Aynı şekilde şurada satış yapsaydık zaten muhtemelen çok memnun olurduk. Buralardan tekrar oyuna dahil olabilirdik. Özellikle dediğim gibi 70'in çok üstüne çıkıyorsa veya 30'un çok altına iniyorsa alışınızı veya satışınızı yapmanızın vakti gelmiş demektir. Elbette bunlar sadece teknik analiz arkadaşlar. Bunun dışında o kripto paranın temel analizini de yapmak lazım. Önümüzdeki süreçte bu kripto parayı neler bekliyor, neler olacak bunları da öngörmek önemli. Ancak bariz ipuçları olduğu da açık. Aşağıya indiği zamanlar güzel dip noktaları olmuş. Bunun dışında bir de hareketli ortalaması çok popülerdir arkadaşlar. Bu da yine uzun vadeli yön tayin etmede kullanabileceğimiz bir gösterge. Böyle tıklayabiliriz.
Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Bunda ufak bir ayar yapmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi şurada bir ayarlar kısmı var. Buna tıkladığınız zaman rengini değiştirebilirsiniz ama bizim odaklanacağımız şey uzunluk olacak. Burayı 50 yapıyoruz arkadaşlar. Alttakini ise 200 yapıyoruz. Renklerini değiştirelim. Hani farkı anlayabilmek için birini atıyorum yeşil yapalım ve bir de kalınlaştıralım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi kimi zamanlar kesişimler gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada bir kesişim gerçekleşmiş. Burada gerçekleşmiş, burada gerçekleşmiş de şurada yakın zamanda gerçekleşmiş. Bazen kesişim gerçekleştikten sonra uzunca bir süre bir daha kesişmemiş. Bazen de hemen tekrar kesişip yönünü değiştirmiş gördüğünüz gibi. Şuralarda da kesişimler var. Peki bu kesişimler nedir arkadaşlar? Burada 50 günlük ve 200 günlük hareketin ortalamalarını alarak aslında Bitcoin'in ne yönlü gideceğini anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu kesişimler gerçekleştikten sonra trend farklı bir yöne gitmiş. Özellikle burada kesişim gerçekleşmiş ve Bitcoin uzunca bir süre yükselmiş. Yani boğa yaşamış. Eskilere baktığımızda yine burada da bir kesişim gerçekleştikten sonra buradaki kadar yüksek olmasa da bir boğa yaşamış. Yine %50 artmış. Yine aynı şekilde burada da o kesişim gerçekleştikten sonra %50'lik bir artış olmuş. Tüm bunlardan önce bir de burada bir kesişim olmuş. Bu kesişimden sonra da zaten o Bitcoin'in ünlü boğası gerçekleşti. Peki diğer kısımlarda ne olmuş? Bu kesişim gerçekleşince büyük düşüşler olmuş. Burada bir kesişmiş ama tekrar yönünü yukarı yönlü yapmış. Kısacası bu kesişimler, bunlara Golden Cross ve Dead Cross da diyoruz. Golden Cross büyük bir rally'nin başlayacağını temsil eder. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi. Dead Cross ise düşüşün başlangıcını temsil eder. Bunu öngörür. Bu mavinin bir destek olarak çalıştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. 50 günlük ortalama olanın. Yine diyelim ki buralardan oyuna dahil olamadınız. Desteğine yaklaştığında oyuna girmeniz için burada fırsatlar olmuş bu göstergeye göre. Çok fazla bundan uzaklaştığında da satış yapmak çok da saçma olmaz. Kar almak en azından mantıklı olur. Evet arkadaşlar, alım bölgelerini, satım bölgelerini tespit etmeniz için size en kullanışlı göstergelerden ve en basit trend çizme metodundan bahsettim. Bunu dediğim gibi daha geniş perspektifte inceleyebilirsiniz. Örneğin haftalık grafikte inceleyebilirsiniz veya günlük grafikte inceleyebilirsiniz. Ama grafiği küçülttükçe kayma payları daha fazla olacaktır. Bunu da unutmayın. Örneğin benim Ethereum'da şöyle sevdiğim ve takip ettiğim bir trend var arkadaşlar. Şöyle aylık grafiğe geleyim. Zaten videonun başında da long işlemim olduğunu görmüştünüz. Buralardan long alma nedenim aslında bu öngörüydü arkadaşlar. Elbette bu trendin altına düşmez mi Ethereum? Düşebilir. O zaman hemen çıkmak lazım. Yani bu trendin altına düştükten sonra ekleme yapmak çok tehlikeli olur. Ha tekrar yukarı gelirse ve trendin üstüne çıkarsa atıyorum, o zaman tekrar oyuna dahil oluruz. Aynı şekilde yukarıda da düşen bir trend olduğu açık.
Elbette bunlar sadece birer tahmin ama bana soracak olursanız burada bir müddet takıldıktan sonra yukarıya kırabilirse güzel bir yükseliş yakalayacak arkadaşlar Ethereum ve Bitcoin'le olan o dominans farkını biraz olsun kapatabilecek gibi geliyor. O yüzden ben buralara geldikçe alım yapıyorum. Madem giriş yapacağız, alım yapacağız. Doğru bölgelerden alım yapalım. Veya satış yapacaksak da bodoslama satmak yerine doğru noktalarda, dirence yakın noktalarda satmak cebimize yarayacaktır arkadaşlar. Bizlerin istediği şey yaptığımız videoların gerçekten sizlere bir şey kattığını bilmek arkadaşlar. O yüzden beğenip güzel yorumlar atarsanız bu videolardan çok çok daha fazlasını zaten yapacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.